Şeyden başla, Serdar'dan başla. Sonra Orçun'a git, ikisinin de sevgilisi var.
Peki Eray Hoca'dan direktifler aldık. Sevgililer herhalde goller gönderilecek, hediye edilecek gibi. Kaptanım gergin bir gündü, gergin bir maçtı. Bilmiyorum katılacak mısın bana? Maç aslında gergin başladı diyebilirim. Hani oyuncular bugün iş stresim diyelim, okul stresim diyelim, finaller de yaklaşıyor. Sözü sana bırakalım.
İnanılmaz, inanılmaz güzel bir maç, maç oldu. Gerginlik falan olmadı da bunun tek bir nedeni var. İzmir'in havası ve kızı. Bu. Başka hiçbir şey değil. İzmir'in havasıyla kızına güven olmaz. Gördüğün gibi şu an yağmur yağıyor hafiften. Bugün bütün gün kapalıydı. Ne yaptım ben bile bilmiyorum. Bütün gün öldürdük. Ee, aslında stres değil. Onlar altı kişi başladı. Biz yedi kişi. Huzursuzluğumuz oradan. Niye biz fazla başladık diye söyledik çıkalım diye ama onların ayağına sağlık. İnanılmaz mücadele ettiler. Çok sağ ol. Maç içinde olacak şeyler, e, konuşmalar. Yapacak hiçbir şey yok. Onlar İsmail Kaptan'ın ayağına sağlık. Teklifimizi kabul ettiler. Onlar da bizimkinleri. Çok sağ ol. Ee, buradan galibiyeti e, gittiği yere gidiyor. Bir şey söyleyeceğim. Hakan Yorgancılar bugün gelemedi. Ee, mide spazmı geçiriyor. Kendisine geçmiş olsun diyoruz kalecimiz Hakan Yorgancılar'a. Aynı zamanda Alper gelemedi bugün. Defansın sağa solu her şeyi. Ortası. Alper'e e, armağan ediyoruz. Eşinden izin alamamış. Elif e, yapma yapma bunu bize. Defansın en iyi adamına gönder bize. Başkanımız Mehmet Bey'e, e, müstakbel eşi e, Sermin Hanım'a ve C E O'muz Serdar Bey'e göndermiyorum. E, henüz gelmedi. Maç parasını da getirmedi. Şimdi onun yanına gidiyorum. Herkesin ayağına sağlık.
Evet, yine bir solukta söyledi her şeyi Eray Kaptan. Biz de keyifle dinledik. Serdar, önce senle devam edelim o zaman.
Çok güzel bir maç oldu. Ara sıra yağış altında oynadık. Zemin tabii buna etki gösterdi. Kaydık, tehlikeli, sakatlanacak pozisyonlar oldu. Ama çok güzel maçtı. İyi organize olduk. Güzel goller attık, iyi pas yaptık. E, defansta Kadir çok sağlam oynadı bugün. Tarık'ı da tabii te- tebrik etmek gerekiyor. E, güzel bir gol attım. E, bunu da kız arkadaşım e, Dile'ye armağan ediyorum. Umarım onun için daha çok güzel goller atacağıma inanıyorum.
Evet, maçın golü de senden gelmiş oldu son dakikalarda. Çok güzel bir goldü. Ayağına sağlık.
Teşekkür ederim.
Evet Olcan, seni bitirelim.
Ee, çok güzel bir maç oldu. Gerçekten herkesi tebrik ediyorum. Rakip takım çok iyi oynadı. İyi mücadele ettiler. Ama biz de takım olarak kaliteliyiz. Kalitemizi gösterdik. İyi oyunumuzu sahaya koyduk. Ee, arkadaşlarım güzel goller attı. İyi paslaştık. Ee, ben de golümü buradan sevgilim Merve'ye armağan ediyorum. Gollerim devam edecek. Görüşürüz.
Peki, teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.